Edinilen bilgiye göre Kemerköprü Mahallesi'nde elinde poşetlerle yürüyen Zekai Karatay'ı çöp konteyneri yanında bir anda yere yığıldı. Şahsın yere düştüğünü gören bir vatandaş ise dili boğazına kaçtı düşünerek polis ve sağlık ekiplerinden yardım istedi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı müdahalenin ardından ambulansla Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Karatay, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kalp hastası olan şahsın kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiği tahmin ediliyor.
Arkadaşla çocuğu almaya gidiyorduk dershanede. E, şuradan geçerken gördüm, e, çöp atacak sandım herhalde. E, elinde çöp şey poşetler vardı. E, sırt üstü yatıyordu. E, çağırdım çağırdım amca diye ses vermedi. Yoldan geçenleri çağırdım. Onlar baktılar. Sonra yüz on ikiyi aradım ben onlar gelene kadar. Yok hayır. E, sadece aldılar gittiler galiba. Bo- dili boğazına mı kaçtı bilmiyorum. Pek iç açıcı değil.